Manisa İl Sağlık Müdürlüğü tarafından sağlık personeline yönelik psikolojik ilk yardım eğitici eğitimi verildi. Zafer Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen Yarına Umutla adlı proje kapsamında Manisa Merkez Efendi Devlet Hastanesi Konferans Salonu'nda kamu hastaneleri, ağız ve diş sağlığı merkezi, Covid on dokuz servisi, evde sağlık hizmetleri, palyatif bakım ünitesi, onkoloji servisleriyle yaşlı ve engelli polikliniğinde görev yapan toplamda elli sağlık personeli üç günlük eğitimden geçti.
Mesela çocuklarıma uygulama yapıyorum.
Eğitim, uzman klinik psikolog tarafından verildi. Eğitime katılan sağlık personelleri çok şey öğrendiklerini belirtti.
Ben çok verimli olduğunu düşünüyorum.
Eğitime katılan Manisa İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Emre Erkuş, hazırladıkları eğitimle Covid on dokuz sürecinde hasta ve çalışanlara psikolojik ilk yardım sağlamayı hedeflediklerini vurguladı. Eğitimlerin de devam edeceğini belirtti.
Bu bir başlangıçtı. Eğitimin sadece ilk aşamasıydı. Ee, sağlık okuryazarlığını Manisa'da e, defaatle projeler üretmeye çalışıyoruz. Bu projelerin yenisinin ekleneceğini ben düşünüyorum. Hepinize de katılımınız için ayrı ayrı teşekkür ederim.
Doktor Erkuş konuşmasının ardından projeye katkılarından dolayı klinik psikolog Cengiz Türkmen'e plaket takdim etti.
İsterim. Ben teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Sağ olun, var olun.
Sağlık personellerinin de sertifikalarını almasının ardından eğitim son buldu.
Ben de çok teşekkür ederim.